Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Bayraktar TB2'ye dikkati çekti. Türkiye ile işbirliğimizi geliştirmeliyiz. Değerli izleyenler, Dünya Ekonomik Forumu'na katılmak üzere geldiği İsviçre'nin Davos kentinde değerlendirmelerde bulunan Litvanya Cumhurbaşkanı Gitanas Nausėda, son dönemde yaşanan küresel ekonomik krizden her ülke gibi etkilendiklerini anlattı. Nausėda, Türk dostlarımızla çok iyi işbirliğimiz var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la çok iyi kişisel ilişkim var ve Temmuz'daki NATO zirvesinde kendisini Vilnius'te ağırlamayı sabırsızlıkla bekliyorum. Türkiye, NATO topluluğumuzun çok önemli bir üyesi ifadelerini kullandı. Nausėda, Türkiye'nin Ukrayna tahılını birçok ülkeye ihraç ederek kanallar bulma çabalarını gerçekten takdir ediyorum. Türkiye'nin gıda güvenliğine katkıda bulunmaya devam etmesini umut ediyorum dedi. Nausėda, Litvanya'nın Polonya ve diğer ülkeler üzerinden Baltık limanlarına gönderilen Ukrayna tahılının alternatif dağıtım kanallarına sahip olduğu için bu ihracat planlarına katkıda bulunduğuna işaret ederek bu konuyla hepimiz uğraşıyoruz ve bu noktada birlik olmak çok önemli değerlendirmesini yaptı. Nausėda ayrıca artık Rus ham petrolü almıyoruz. Mažeikiai'de çok fazla miktarda ham petrol bulunan büyük bir petrol rafinerimiz var. İsveç ve Polonya ile elektronik bağlantıları kurduk. Bu da bize Rus enerji arzına bağımlı olmamamıza imkan veriyor diye konuştu. Cumhurbaşkanı Nausėda, yapmak istediğimiz her şey bu değil. Bu da çok önemli. Şu anda kıta Avrupa'sının elektrik şebekesi anlamında senkronizasyon sürecindeyiz. Hala post-Sovyet elektrik sistemindeyiz. Bu da enerji bağımlılığımızın son önemli unsuru. Dolayısıyla bu önlemler ayakta kalmamız ve geleceğe pozitif bakmamız konusunda bize yardımcı oluyor değerlendirmesini yaptı. Nausėda ayrıca Bayraktar TB2 hakkında ise insanlar bu nihai sonuca ilişkin çok heyecanlandılar çünkü Türk şirketi Bayraktar'ı ücretsiz olarak teslim etmeye karar vermişti. Çünkü Litvanya halkının bu heyecanı karşısında çok pozitiftiler dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.